Merhaba bayanlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere fiyonk oyası anlatacağım. Firketeyle yapılan. Ben arasına 7 tane kuyumcu kafesi yaptım. Kuyumcu kafesinden sonra bir tane zürafa atlıyorum. Bir ve ikincisine geçiriyorum iğnemi. Biraz büyükçe olan bir halka şekli yapıyoruz. Köprü. Geliyorum geriye. Geriye geldim. Buraya üçlü sinek kanadı yapacağım. Önce bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içinden iğnemi geçirdim. Düğüm atıyorum. Ve yuvaya iğnemi geçiriyorum. Tekrar yaptığım yere buraya iğnemi geçirdim. Tekrar yuvaya. Ve tekrar yaptığım yere düğüm attım. Üçlü sinek kanadı için 3 tane düğüm olması gerekiyor ise 1, 2, 3. Geliyorum. Şu şekilde bolluk kalacak gibi ipimi düğümlüyorum. Bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Bu sinek kanatlarımız 3 tane olacak. Pırpırın içinden geçirdim, düğüm attım. Yuvaya geçirip düğümledim. Düğümümü attım. Buradaki boşluğumuza geçirip düğüm atıyorum. Şurada bolluk kalması gerekiyor çünkü fiyonklarımı ekleyeceğim. Şimdi bir daha pırpır yapıyorum. Pırpırın içinden geçirerek düğüm.
Dörtledik. Geliyorum. Dibindeki zürafaya bir tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafayı yapıp sinek kanadımı oluşturuyorum. Geri geldim. Diğer zürafayı. Bir tane zürafa yapıyorum. Geri geliyorum. Düğüm atıyorum. Ve yanındaki zürafaya. Arasında 7 tane kuyumcu kafesi yapıyoruz. Şimdi renkli ipimi alacağım. Renkli ipimi ve firketemi aldım. Buraya 10 kere iplik sarıyorum. Parmağımla böyle tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sardım. Elimle güzelce tutuyorum kaydırmadan. Sinek kanadı yaptığımız tepedeki boşluktan içeri geçiriyorum. Filketemin altından geçirdim. Bir tane düğüm atıyorum. İpim girdi içeriye. Düğüm atarken filketemi ortalıyorum.
Ortaladıktan sonra iyicene sıkıştırdım. Şimdi buraya iki tane pırpır yapacağım. Bir, ipinizi iyicene çekin, oynamasın. Ve iki. İpliklerimizi kesip firketemizden çıkarıyoruz. Şimdi bir tane daha yapalım. Firketemi aldım elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sırayla yapın. Üst üste gelmesin iplikleriniz. Geldim. Yanındaki sinek kanadın tepesinden iğnemi geçirdim. Firketemin altından geçirip arada boşluk kalmayacak şekilde sıkıştırıyorum ve ortalıyorum. Ortaladım. İki tane pırpır. İpliklerimi kesiyorum ve çıkardım. Sonuncuyu sıkıştırmadan ayarlıyorum. İyicene sıkıştırıyorum. İki tane pırpır.
Şimdi üstüne ben beyaz iplikle minik pırpırlar yaptım. İğnemi beyaz ipimi geçireceğim. Şimdi her birine üstteki pırpırlarımız var. Onların her birine üçerli pırpır yapacağım. Küçük olacak. 2 ve 3. Lila ile yaptığım yerdeki bu pırpırların içine geçiriyorum. Arada fazla boşluk bırakmıyorum. Buna da 3 tane küçük pırpır. Tamamladık. Buradan ipimi alttan ve üstten kestim. Diğerini aldım. Aynı şekilde diğerine de yapacağım. 3 tane olan fiyonklarıma beyazlı pırpır yapıyorum.
Bunu da kesebiliriz. Bir sonuncu. Beğendiğiniz örnekleri paylaşırsanız birçok arkadaşlarımız da örneklerimizi tanımış olur, görmüş olur. Sonuncu yapıyorum şu an ve kesebilirim. Evet, bitirdik. Örneğimiz böyle devam ediyor hanımlar. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Kolay gelsin.